Araç Barajı inşaatı bu yıl içerisinde bitenler, Taşköprü Çay Göleti sulaması, Tosya Karapürçek yeraltı depolaması ikmali, Tosya Akbük, Akbük Göleti depolaması, bunlar tamamlandı bu sene. Ayrıca Hasanlı Göleti, Daday Bezirgan Hazım Kılıç Göleti sulaması, bunların çalışması da devam ediyor. Hepimizin bildiği bir Obrucak Barajı var. Bununla ilgili ikmali ve iletim tüneli bu yıl sonu itibariyle tamamlanmış olacak inşallah. Yine İnebolu Sökü Göleti var. Bununla ilgili depolama işleri de bu yıl tamamlanmış olacak. Birçok konu var. Bakın şunun üzerinde herhalde saysam bir on dakika devam edecek. Başkanımız söyledi, İnşaat halinde Kastamonu'nun her tarafı. Bütün bunların amacı hem bugünün hem de yarının taşlarını döşemek, buralarda yaşayacak olan kardeşlerimizin daha iyi, daha müreffeh hale gelmesini sağlamak. Bu noktada da bir hatırlatma daha yapalım. Çoğu vatandaşımızın, çoğu kardeşimizin yazın geldiği, kışın döndüğü bir sistem var. Yani Mart, Nisan gibi gelinir, işte Kasım gibi, Aralık gibi havalar soğuduğunda geri dönülür. Ancak kütük kayıtları o döndükleri yerdedir. Burada da bir hatırlatma yapalım. Bir evden kaç kişi yapabiliyorsanız lütfen nüfus kayıtlarınızı bulunduğunuz ilçelere alın. Çünkü bundan sonraki dönemde daha iyi hizmet edebilmek için bütçe almanın yolu sizin nüfus sayınızdan geçiyor. Bunu da buradan hatırlatmış olalım. Hakikaten bugün Pınarbaşı'nda olduğumuz için ama yarın başka ilçelerde, diğer taraflarda da mutlaka ziyaretlerimiz, istişarelerimiz olacak. En iyisini yapmaya çalışan kadrolar bu kongreler vasıtasıyla görev başına geliyor. Sizlerden istirhamımız bu kardeşlerimize destek vermeniz, omuz vermeniz, onların hizmetlerini daha iyi gerçekleştirebilmek için her daim yanında olmanız. Hep söyledim, sadece bizim değil, onlar için de gerek, geçerli bu. Bizler gücümüzü sizden alıyoruz. Şimdi gücümüz millet, işimiz hizmet diyerek çalışmalarını sürdüren bir partinin bir mensubu olarak elbette ki sadece Kastamonu'da değil, Türkiye'deki bütün kongrelere katılmak isterim doğal olarak. Ancak bu mümkün değil. Dolayısıyla bu zamana kadar gerçekleşmiş olan kongrelerde kimler görev aldıysa onlara başarılar diliyorum.
Bu memleket için, bu millet için taş taş üzerine koymuş kimler varsa onlara minnetlerimi ifade etmek istiyorum. Bahsedildi ama ben de söyleyeyim. Bu süre içerisinde Darübeka'ya irtihal etmiş olanlar vardır. Onlara da sizlerin huzurunda Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Onların vermiş olduğu eli, onların bize devretmiş olduğu bayrağı çok daha ileriye götürmek için çalışmaya devam edeceğiz inşallah. Ben sekizinci Olağan Kongre'nin Pınarbaşı'mız için, Kastamonu'muz için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hizmet etmeye devam edeceğiz. Sizlerin duasıyla, desteğiyle inşallah sadece Pınarbaşı'nı değil, Kastamonu'yu o özlenen haline getirmek üzere on dokuz ilçesi ve yirminci merkez ilçesiyle beraber bir bütün halinde vekillerimizle birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum hepinizi. Sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum.